Hukukçu arkadaşların eğilimine göre bu mahkemeye müdahale edildiği konusunda bir fikrimiz var. Şimdi e, genel başkanla da bir köylü arkadaşlarımız ve muhtarlarımız e, bir görüşme yaptılar. Genel başkanımızın kesinlikle bu konuda talimatı var. Biz C H P'li belediyeler, bu katı atık birliğinde olan belediyelerimiz buradan çekilecek ve burada ben bu yeri biliyorum, çocukluğumdan beri biliyorum. Burası bir yaşam alanı, ormanlık bir alan, elli beş bin tane ağaç var bu alanda, yerleşim yerlerine çok yakın. Mahalleler de etkileniyor, şehirdeki mahalleler sekiz köy ve otuz mezra bu yaşam alanlarının tahrip edildiği için burada yapılamaz ve bizim belediye başkanlarımız bu çalışmadan çekilecekler. Bu bir talimattır aynı zamanda demişti. Ama son bir yıla yakındır bir adım atamadık. En son Ali Öztunç Bey Genel Başkan Yardımcısı gelmişti, biz rica ettik. Bir milletvekili ve il başkanı arkadaşlarla, ildeki yönetici arkadaşlarla yeri izledik, inceledik. Bu arkadaşlarımız da dedi kesinlikle bir burada yapılamaz, biz buna karşıyız. Ee, ama dediğim gibi süreç bir türlü ilerlemiyor. Bizim e, köylüler olarak, belki muhtarlarımız ve arkadaşlarımız da fikirlerini söylüyor. Köylüler olarak e, sizden ricamız, biraz önceki konuşmanız da son derece e, yerinde ve bu ülke gerçekliğine uygun bir şeydir. Biz bizim zarar görmemizi istemiyoruz. E, Köylere ciddi bir geri dönüş var, yoksulluktan kaynaklı, gerekse geçmişteki buradaki düşük yoğunluklu çatışmadan dolayı geri bir dönüş var. Harıcılık yapıyor insanlar, hayvancılık yapıyor, e, geçimini sağlıyor, bostan ekiyor. E, Bu
Siz projeye değil yerine mi karşısınız?
biz projenin tabii ki yerine karşı, projenin zaten kendisine karşı çıkmamız mümkün değil, mantıklı da değil, bizim işimiz de değil.
Tamam.
Daha uygun bir yerin seçilmesi, bizim yaşam alanlarımızın tahrip edilmemesini istiyoruz. Parti olarak sizden ricamız bu. Eğer bunu yapmazsanız biz C H P ile e, bu politik süreçte de karşı karşıya da gelmek istemiyoruz. Bu, bunu anlamanızı istiyoruz.
Bizim belediyelerimiz e, Katı Atık Birliği, Katı Atık Birliği
E,
Katı atık gibi
çekilebilir ama bu proje yapılır yine.
yapılmaz. Tüzük.
Merkez, Merkez Belediyesi ve bakanlık bunu istiyorsa
Siz bir çekilin sayın, e, biz gerek biz biz evet.
yaşayacağız, göreceğiz. Ben bunu Çanakkale'de yaşadım. Türkiye'nin birçok yerinde yaşadım. Gerçekçi olmak lazım. Bunun sorumlusu C H P'li belediyeler değil. Bunun sorumlusu Merkez Belediye ve Bakanlık.
Sayın Sayın Başkanım, burada bir tüzük var.
Yani yaşayacağız, göreceğiz.
Biz bunları hepsini incelemişiz.
Teşekkür ederim.
Eğer çoğun
Yaşayacağız, göreceğiz. Ben konuyu biliyorum.
Ben Süleyman Özmen, aynı o köylüyüm. Yani katı atık projesinin yapılacağı yerdenim. Biraz evvel siz şeyi dediniz, bize katılın dediniz. Bir an beni yerime geçin. Katılmayı kendiniz karar verin. Ben vermeyeceğim. Yaşam alanına müdahale ediliyor.
Yaban hayata müdahale ediliyor. Artı otuz sekizde kefensiz yatan insanlarımızın üzerine çöp tesisi yapılıyor. Diğerleri saymayacağım. Kendinizi benim yerim, bizim yerimize koyun ve kendiniz karar verin. Belediyeler eğer şimdi belediyeler kendi genel başkanını dinlemiyorlarsa bu işin ayrı bir yönü. Fakat bence bana benim kanım şudur. Kesin, kesinlikle şu coğrafyada, şu coğrafyada bu köyler, bu köy, bu köyler siz bir C H P düşünülmemesi lazım. Çünkü bizim dedelerimiz bu, bunu kurdu. İlk, ilk kuran bizim dedelerimizdir ve iş o aşamaya gelirse biz de kendi dedelerimizin eserine sahip çıkmak zorunda kalırız.
Önerge talebi vardı. Yer değişikliği ile ilgiliydi. Yani burada da bizim açıklamamız da yine aynıydı. Köylerin de talebi aynıydı. Yani köylerimizin hiçbiri katı atık bertaraf tesisinin yapılmaması ile ilgili e, karşı çıkışları yok. Sadece yerle ilgili talepleriydi. Biz de bunu olağanüstü toplantıda Cafer Başkanım da var. E, oy çokluğuyla orada da bir taneydi herhalde. Yani red oyu verilen oy çokluğuyla bakanlığa yazılarak yer talebi değişikliğinde bulunduk. Oradan da olumsuz cevap geldi ve tabii evet Katı Atık Birliği olarak böyle bir önerge verdik.
Katı Atık Birliği olarak.
Önerge de oy çokluğuyla kabul edildi. Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bu konuda yazı yazıldı. Yalnız oradan bu saatten sonra bu değişikliğin yapılmasının mümkün olmayacağı ile ilgili yazı geldi. Ondan sonra da bir araya hiç gelmedi.
Burası kurulduğu zaman bakın köylülerle söz birliği yaptık. Seçimlerde hiç kimseyi burada gezdirmeyeceğiz. Hiç kimseyi gezdir. Ben partiliyim. Evet partiliyim ama içim kan ağlayla bunu söylüyorum. Biz ne burada bir belediye başkanı seçimini yaptırırız ne de milletvekilini burada gezdiririz. Sizden rica ediyoruz. Bakın arkadaşlar daha hiçbir süreç bitmemiştir. Bu haftadan dönülmesi gerekiyor.